Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilinen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir eylem vardır? Arkadaşlar, d, d dediğimiz ek bilinen yani görülen geçmiş zaman kip ekidir. Bu ek sadece ve sadece eylemlere gelir. İdi dediğimiz ek ise ek eylemin hikayesidir. Bu ek isimlere de gelebilir, fiillere de gelebilir. Bunu d, d bilinen geçmiş zaman kip ekiyle karıştırmamak gerekir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Köşedeki masada oturan görevlinin gün boyunca yaptığı tek şey gazete okumaktı. Burada geçen okumak sözcüğündeki t eki idi anlamına gelen ek eylemdir. Dolayısıyla bunu geçiyorum. Çok sevdiği kedisi Yumağı biraz hava alması için öğleden sonra bahçeye çıkardı. Burada geçen çıkarmak sözcüğü bir eylemdir ve d, d eki burada bilinen yani görülen geçmiş zaman kip ekidir. Zaten bu ek idi anlamına gelmemektedir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Akşamları eve geç geldiğinde babasından azar işitmemek için yemek yemeden odasına kapanırdı. Şimdi kapanırdı sözcüğü bir fiildir. Ancak buradaki d eki idi anlamına gelen ek eylemdir. Yani kapanır idi. Dolayısıyla bunu geçiyor. İş yerinde çok sevilen Ertuğrul Bey güler yüzlü olmasının yanında çok da çalışkandı. Çalışkan sözcüğü isim soylu bir sözcüktür. Buradaki d eki de idi anlamına gelen ek eylemdir. Yani çalışkan idi. Dolayısıyla bunu da geçiyor. O gayretli öğrencinin ileride iyi bir makama geleceği daha okul yıllarında belliydi. Burada geçen belli sözcüğü zaten isim soylu bir sözcüktür ve bu sözcük idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.